इस इश्क में मर जावा।
Ne sandın deyip öldüğümü mü? Sakladığın sırrı çözemeyeceğimi mi? Bir şey aklına yaz. Bana karşı düzenlenen komployu gün yüzüne çıkarana kadar hiç ölmek gibi bir niyetim yok.
Eğer Aarohi her şeyi öğrendiyse her şey bitti demektir. Kim bilir Raj sana ne dedi? Söyle bana. Aarohi. Aarohi beni bir dinle. Dur, bekle. Önce bir söyle. Neden ölü numarası yaptın? Neden oyun oynadın?
Bunu bana mı soruyorsun? Asıl benim sana sormam lazım. Benimle oynayıp duruyorsun. Ha? Bilmek istediğim tek şey benden hangi sırrı sakladığını ve nedeni. Raj bir şey demedi. Zaten gördüğün gibi onu bayılttım ve orada yatıyor. Ama sakın kurtulduğunu sanma Deep. Ne pahasına olursa olsun bu sırrı öğreneceğim. Açıkçası buraya geldiğin zaman onu görünce şaşırırsın sandım ve şaşırdın da. Ama ikizini gördüğün için değil. Sadece onu burada gördüğün için şaşırdın. Çünkü onu zaten iyi tanıyorsun. Ama sessiz kaldın. O bana onca şey yaptı ama sen sesini çıkartmadın. Bunu bana niye yaptın? Sandım ki dünyada her şeye tahammül edebilirsin ama bana başka birinin elini sürmesine dayanamazsın sandım ama hayır. Hiçbir şey yapmadın.
Aarohi dur dinle.
Bırak. Nedenmiş? Ne diyeceksin? Çünkü tek yaptığın yalan söylemek. Bırak beni deyip. Her şeyi kendi başıma öğreneceğim. Seninle aramızda bir şey kalmadı artık. Her şey bitti çünkü artık zerre kadar güvenmiyorum sana. Bırak beni. Bırak diyorum. Bırak elimi.
Ne dedin? Bundan sonra bir kez daha aramızdaki her şey bitti deme.
Çünkü sen de biliyorsun ki bu mümkün değil. Aarohi, çok iyi biliyorsun. Yaptığım her ne varsa senin güvenliğin ve iyiliğin için yapıyorum ben. Tek gerçek bu. Bu sırrı ararken gideceğin yolun her bir tarafı sadece tehlikeyle çevrili. Hem ilişkimizi hem de hayatımızı tehlikeye atabilir bu.
Yeter Deep! Benimle oyun oynamayı bırak artık. Seni yeterince dinledim. Bıktım artık. Sana gerçeği söyleyeyim. Ne yaparsan yap. Sadece ve sadece kendini kurtarmak için yapıyorsun Deep. Bu yüzden de şimdi boş sözler söyleme bana. Abimayu senin hakkında hiç yanılmıyormuş. İşine geldiği zaman insanların hayatlarıyla oynuyorsun Deep. Hep bunu yaptın. Benimle oynadın. Hem de çirkin şekilde oynadın. Raj'la ilgili gerçeği benden saklayarak ilişkimizi yerle bir ettin sen. Hayatımı, hislerimi, her şeyimi dalga konusu yaptın sen Deep. Konuşsana. Hadi konuş. Yine yalan söyle. Hadi beni yine çok sevdiğini söyle. Bu aşk değil. Sen aşk ne bilmiyorsun. Odama başka birini yolladın sen. Düşüncesi bile korkutucu. <laughs>
Aarohi,
Sakın dokunma bana. Artık buna hakkın yok. Hakkını kaybettin. Seninle birlikte yaşadığım için utanıyorum. Deep, bunu niye yaptın? Bunu karına nasıl yapabildin sen?
ben hiçbir şey yapmadım. Bu olanları ben de hiç istemiyordum.
Ne Deep? Söyle hadi. Konuşsana. Hep yarım ağız konuşuyorsun. Her şeyi yarım bırakıyorsun. Yine yaptın.
Sana sahilde bekle demiştim. Neden oraya gittin?
Deep, ben seni her zaman sevdim. Hayatımda sevdiğim tek kişi sendin Deep. Ama bana hep ihanet ettin. Ben senden hiçbir zaman uzak duramadım. Seni her zaman çok sevdim. Bana ikizini yolladın. Ama ben bir şeylerin yanlış olduğundan emindim. Sen de hissettiklerimi onda hissedemedim. Neden? Neden Deep? Ama sen olmadığını nasıl anlayacaktım? Sen orada yoktun.
Seni sevmemin benim için ceza olduğunu bana kanıtladın. Benim yanıma başka birini yolladın.
Aarohi, ben bu konuda yanıldığını anlatmaya çalışıyorum. Şu anda sana hiçbir şey söyleyemem. Ama vakti gelince sana...
Senin için doğru vakit ne? Sana yalvarıyorum, sürekli bahane bulmayı bırak artık. Beklemekten bıktım. Doğru zaman ne zaman gelecek deyip.
Şu anda kızgın olduğunu farkındayım. Ne dediğinin hiçbir önemi yok. Gerçek bu. Ben her ne yapıyorsam senin güvenliğin ve iyiliğin için yapıyorum Aarohi. İleride de devam edeceğim. Ve bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Ben de sana gerçeği söyleyeyim. Şu ana dek yaptıkların aramızda büyük engeller çıkardı. Sevgimizde engel olunca da o sevgideki bağlar zayıflayıp kopar. Kırılan şeyler geri getirilemez deyip paramparça kalır.
Aarohi! Aarohi! Bütün bunları Raj yüzünden yaşıyorum. Bu yüzden onu yolumdan çekmem lazım. Nerede bu? Buradaydı. Nerede acaba?
Neyin var senin? Aarohi'yi eline geçirmene rağmen <laughs> elde edemedin.
Aarohi nerede? Sürekli Aarohi'nin hayatımda olmasını istedim. Çünkü Deep'i seviyor. Deep'in sahip olduğu her şeyi almak istiyordu. Ama bugün yaşadıklarım sayesinde buna tam olarak emin oldum. Onu bir şekilde elde edeceğim. Beni buraya çağırarak beni baştan aşağı uyuşturdu. Artık Aarohi benim için sadece tutku değil.
tek amacım.
Yani bu demek oluyor ki Aarohi aşkının o kontrol edilemez ateşiyle birlikte seni de yakıp kül etmiş. İstediğim de buydu. Böylece senin içinde de ateşe dönüşen sevgin Aarohi'yi yakıp kül edecek. Bunu istiyordum. Eğer Deep hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsan 5 dakika içinde depoya gel. Kimsin? Kimse yok mu? Beni sen mi çağırdın?
Evet. Seni buraya çağıran bendim. Deep'le ilgili her gerçeği, her sırrı söylemek için. Bu gerçekleri duyduğun zaman şaşıracaksın. Duyduğun şeylere inanamayacaksın.
Kim o? Peki. Gitmiş. Bunu yapan kişi büyük ihtimalle Deep. Çünkü Deep gerçeği öğrenmemi istemiyor. Her neyse. Göreceğiz bakalım.
Kimsin? Beni silahla tehdit ediyorsun ha? Benim elimdeki silah bundan tehlikeli. Senin sırrını en kısa sürede Aarohi de öğrenmiş olacak. Aarohi'yi hayatından koparıp alacağım. Hatta sana tekmeyi o basacak. Bunu unutma.
Nereye götürüyorsun? Seni daha önce götürdüğüm yere. Hayır, oraya gitmeyeceğim. Ne olursa olsun gitmeyeceğim. Bana bunu yapamazsın. Kenara çek. Durdur şunu. Ah! Ah! Bir kurnazlık yapma. Yoksa sana acımam. Ve bütün şarjörü üstüne boşaltırım. Tamam mı? Olmaz. Lütfen yapma. Oraya gitmeyeceğim. Kenara çek. Biliyordum. O yerin adını duyunca tir tir titriyorsun. Umarım her zaman yaptığın gibi yine haddini aşmazsın. Ağzını da kapalı tut. Yoksa götürürüm.
Meslektaşlarıma Deep hakkında bilgi toplatıyordum. Ve birçok şey buldular. Al bak. Belki önemli bir şeyler bulabilirsin.
Faydası yok. Hepsi çöp. Önemli bir şey yok. Bir şey bulmak istiyorsak düşünmeliyiz.
Deep çok kurnaz biri. Arkasında hiçbir ipucu bırakmıyor. Deep'in sırrını bilmek istiyorsak iki adım ileriden takip etmeliyiz.
Kesinlikle öyle. İki adım önde olmalıyız.
Bundan sonra evimin yakınından bile geçmeyeceksin.
Deep hakkında ne diyecektin? Söyle.
Tamam. Her şeyi söyleyeceğim. Sana her şeyi anlatacağım. Aslında Deep ve ben birbirimize çok benziyoruz. Ama farklı yanlarımız da var. Birimiz ışıksa diğeri karanlık. Birimiz iyi, diğerimiz kötü. Ama burada kötü olan taraf Deep, ben değilim. Ben çok iyi bir insanım. Bugüne kadar bütün yanlışları yapan oydu. Yaptığı her şeyin cezasını da ben çektim. O hayatını yaşıyor.
Hayatını mı yaşıyor dedin? Bunu söylemek için mi çağırdın? Senin gibi bir sahtekara güvenecek miyim?
Ama yine de güvenmen gerekecek. Çünkü hepsinin kanıtını sana göstereceğim. Ve böylece gerçek ortaya çıkacak. Ondan önce benim şartımı kabul etmen gerekecek. Söyle, benim şartımı kabul edecek misin? Söyle Aarohi, şartımı kabul edecek misin? Sırrı öğrenmek istiyor musun?
Şartın ne? Deep'in hayatından sonsuza kadar çıkmamı istiyorsun değil mi? Bu değil mi? Senin gibi insanların zihniyeti hiç değişmiyor. Üzgünüm ama bunu kabul edemem. Yani bunu diyeceksen yorulma. Çünkü mümkün olmayan bir şey için vaktimi harcamak istemiyorum, o kadar.
Aarohi, gidemezsin.
Bırak!
Bana bir şans vermelisin. Bir şans ver. Aşkımı kanıtlamak için. Seni Deep'ten çok seveceğim. Bana aşık olacaksın. Ne dersin? Bana bir şans ver ve gör. Seni mutlu edeceğim. Eğer beni bırakırsan hayatım zindan olacak. Bana bir kez olsun inan. Ne diyorsun? Söyle. Ne düşünüyordun?
Bırak beni!
<laughs> Evet, ne düşünüyordun? Söyle, korkma. Bunu mu diyecektim? Böyle mi düşündün? Dinle. Seninle sadece biraz vakit geçirdim ama bunun sebebi sadece Deep'in sahip olduğu her şeyi almak istememdi. Sen dahil. Böylece bunu yapınca ona hayatı boyunca acı yaşatacaktım.
Dürüst olayım, Deep'i hak ediyorsun. Çünkü seni hayatı boyunca hep kullandı. Onun için bir piyondan farksızdın. Seninle kukla gibi oynuyor, ne isterse yaptırıyor. Bütün oyunlarını senin üzerinden oynuyor. Bunu bazen Bay X olarak, Abhimanyu'ya dost gibi, bazen beni göndererek yapıyor. Tüm bunların arkasında Deep var.
Yalan söylüyorsun. Söylediklerin doğru değil.
Yalan söylediğimi düşünüyorsan git ve Deep'e sor o zaman. N, O, boşluk, E. Kodu ne demek, git ve sor. O ve E arasındaki harf de kayıp ve bir bilmeceden farksız. Kim bilir bu kodu nereye saklamıştır? Hangi kutuda acaba? Git hadi Deep'e sor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.